Bundan sonra YouTube'a falan devam edecek misin? Çünkü YouTube'da senin bence inanılmaz bir kitlen var. YouTube janrasında büyük bir hesabın da var. Onu da söyleyeyim. Bence devam et. Kişisel şeyim.
YouTube'a aynen devam edeceğim. Zaten yeni bir böyle bir anlaşmam oldu. Artık devam devam yani.
Hı.
Mecbur devam etmek zorundayım anlaşma gereği. Her türlü devam edeceğim yani.
Ha okey ya. Çünkü abi YouTube'da azımsanmayacak bir kitlem var yani.
<chuckles> Her türlü devam yani.
Senin bir iki TikTok'un var arkadaşlar. Hazırsa ilk videoyu alalım, bir konuşalım. Burada Koray Bey ne anlatmış bize? Onu bir görebilir miyiz ya pencere içinde? Çok merak ediyorum. Ha. Abi ben bunu nerede gördüm biliyor musun? Milyonluk hesaplarda gördüm Instagram'da.
Sayfalarda.
Burada galiba hanımefendi sütü bitiyor. Bir tane bardağa sütü yarım kalıyor. Üstüne suyla tamamlıyor. Sana getiriyor. Sen de bunu görüyorsun ve onunla değiştiriyorsun. Tamam, şu an kafa karışmadı. Şu an hanımefendinin içtiği az sütlü o, değil mi?
Değiştirdim aynen. Evet, az sütlü olan o.
Tamam. O fark edecek mi şimdi?
Hayır pardon, çok sütlü olan onun içtiği.